Sevgili dostlarım, bugün burada içimizdeki ateşi alevlendirmek ve yüksek hedeflere doğru ilerlemek için bir geldik. Hayatta başarılı olmanın anahtarlarından biri, içsel motivasyonumuzu canlı tutmaktır. Motivasyon, bizi harekete geçiren, bize enerji veren ve hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan güçlü bir itici kuvvettir. İnsan doğası gereği zaman zaman zorluklarla karşılaşırız. Engeller, hayal kırıklıkları ve başarısızlıklar motivasyonumuzu zayıflatabilir. Ancak unutmayalım ki gerçek güç zorlukların üstesinden gelme kabiliyetimizdedir. İşte motivasyonunuzu güçlendirmek ve hayallerinizi gerçekleştirmek için bazı stratejiler. Tutkunuza odaklanın. Tutkularınız sizi derinden etkileyen, heyecanlandıran ve sizi en iyi hissettiren şeylerdir. Tutkularınıza odaklanarak motivasyonunuzu sürekli olarak besleyebilir ve ilerlemek için ilham kaynağı olabilirsiniz. Hedeflerinizi netleştirin. Hedefleriniz hayatta sizi ileriye taşıyan pusuladır. Onları netleştirin, somutlaştırın ve her adımda ilerlemek için planlar yapın. Hedeflerinizin sizin için anlamlı olduğunu ve gerçek bir tatmin ve mutluluk sağlayacağını hatırlayın. Olumlu düşünün, olumlu bir zihniyet motivasyonunuzu artırır ve engelleri aşmanızı kolaylaştırır. Kendinize güvenin, başarıya odaklanın ve olumsuz düşünceleri olumlu olanlarla değiştirin. Her gün için bir şükran listesi yaparak pozitif enerjiyi yayın. Kendinizi geliştirin, sürekli olarak kendinizi geliştirme arzusu, motivasyonunuzu canlı tutmanın etkili bir yoludur. Okuyun, araştırın, yeni beceriler öğrenin ve büyümeye devam edin. Kendinizi geliştirdikçe yeni fırsatlar ve başarılar kapınızı çalacaktır. İçsel gücünüzü keşfedin. İçsel gücünüzü tanıyın ve kullanın. İnançlarınızı sorgulayın, güçlü yanlarınızı keşfedin ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Kendinize güvenin, kendinizi sevin ve potansiyelinizin farkında olun. İçsel gücünüzü keşfettiğinizde sınırlarınızı aşacak ve büyük başarılara imza atacaksınız. İlham kaynaklarından yararlanın. Başkalarının hikayelerinden, başarılarından ve deneyimlerinden ilham alın. Edebiyat, sanat, spor, iş dünyası veya herhangi bir alanda ilham veren kişilerin öykülerini okuyun veya dinleyin. Bu ilham kaynakları motivasyonunuzu yeniden kazandıracak ve hedeflerinize odaklanmanızı sağlayacaktır. Destek sistemini kullanın. Motivasyonunuzu yüksek tutmak için etrafınızdaki insanların desteğini ve enerjisini kullanın. İyi niyetli insanlarla bir gelin, mentorluk arayın ve güçlü bir destek sistemi oluşturun. Birlikte çalışmak ve birbirinizi desteklemek, zor zamanlarda motivasyonunuzu korumanıza yardımcı olacaktır. Küçük adımlarla başlayın. Büyük hedeflere ulaşmak genellikle küçük adımlarla başlar. İlerlemenin her aşamasını kutlayın ve kendinizi edecek küçük hedefler belirleyin. Başarıları gördükçe motivasyonunuz artacak ve daha da ileri gitme isteği uyandıracaktır.
Başarıya odaklanın. Başarıya odaklanmak, motivasyonunuzu sürekli canlı tutmanızı sağlar. Hedeflerinize ulaşmak için çaba sarf edin ve başarıları kutlayın. Başarılarınızı kaydetmek, ilerleme konusunda güven sağlayacaktır. Kendinize ara verin. Motivasyonunuz düşükse ve enerjiniz tükenmiş gibi hissediyorsanız, kendinize biraz zaman ayırın. Dinlenin, stresi azaltın ve yenilenmek için hobi veya hobilerinize zaman ayırın. Zihninizi ve bedeninizi yeniden şarj ettiğinizde motivasyonunuz da geri gelecektir. Sevgili arkadaşlar, unutmayın ki motivasyon sizin içsel bir gücünüzdür. İlham veren ve sizi harekete geçiren bu güce sahipsiniz. Hedeflerinize doğru adımlarınızı atın, zorluklara meydan okuyun ve potansiyelinizi gerçekleştirin. Siz güçlü, cesur ve başarılı olmaya layıksınız.
Güvenin ve inanın kendinize.
Ve motivasyonunuzla dünyayı değiştirin. Hepinize başarılar diliyorum.